Merhabalar. Karnabaharla ilgili bir yemek tarifim var bugün benim. Ee, valla <laughs> biraz pratik olacak. Kızartma olacak, çok sağlıklı olmayacak. Şöyle karnabaharlarımı göstereyim. O kadar güzel ki hepsi. Bembeyaz. Çok güzeller. Ee, karnabahar kızartacağım ben bugün. Evet, biraz yağlı, biraz sağlıksız ama güzel, lezzetli bir yemek olacak. Çocuklar severek yiyorlar. Fırında da deneyebilirsiniz ama e, benim bu tarifim yağda kızartma olacak. Şimdi ben bu e, karnabaharlarımı haşlayacağım şimdi. Böyle hepsinin şu kısım altına gelecek şekilde koydum. Ben şimdi bunları haşlayacağım. Yani şu şekilde sert yeri altına gelecek. Çok az su koyacağım ben buna. Ee, sararmadan, çok fazla e, dağılmayacak şekilde haşlayacağım. Yine anlatmaya devam edeceğim. Benim karnabaharlarım oldu. Şimdi ben e, sos malzemesini vereceğim size. Bir tane yumurtam var. Hatta hemen bir taraftan yumurtayı kırayım. Bir tane yumurtam var. Ee, şimdi benim karnabaharlarım az olduğu için tabii ki ölçüyü az kullanıyorum. Bir fincan e, maden sodam var. Maden suyum var. Ee, bir tatlı kaşığı kadar salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuzum var. Ve üç kaşık kadar da unum var. Şimdi bunda nişasta da kullanabilirsiniz. Nişasta birazcık daha e, çıtır olmasını sağlar. Ama ben sadece unla yapacağım. Annem usulü. Benim annem de böyle yapardı. Maden suyu değil de daha çok e, karbonat kullanırdı o. Ya da kabartma tozu. Şimdi salça, tuz ve karabiberi ekleyeyim. Salçayı bir güzelce ezelim. Güzel bir e, kıvam alana kadar. Daha sonra ben buna un ekleyeceğim. Şimdi güzelce ben çırpayım. Tekrar anlatmaya size devam edeceğim. Evet, artık un ekleyebilirim. Unu bu arada kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok fazla koyu olmasın. Yani hepsini alacağını düşünüyorum ben ama yine de e, kontrollü eklemekte fayda var. Evet, bu şekilde e, güzel homojen bir karışım olana kadar ben bunu karıştırıyorum. Bu arada bir taraftan da tavamı kızart, e, ısın, ısıtıyorum. Yağım kızmış olsun. Bir taraftan da yağınızı kızdırın. Evet. Daha alacak tabii ki ama çok güzel homojen bir karışım elde edene kadar ben un ekleyip karıştırmaya devam edeceğim.
Evet, kıvamını göstermek istiyorum. Ölçü tam gerçekten çok güzel oldu. Görebiliyor musunuz? Evet, görülüyor. Ee, bir tane yumurta kullandım ben. üç kaşık yemek kaşığı un kullandım. Bir fincan maden suyu kullandım. Ee, yani salça, karabiber, tuz kullandım. Şimdi benim yağım kızdı. Bu arada çok e, yüksek ısıda kızartmayın. E, ki daha çıtır olsun. Şimdi buluyorum. Her tarafını güzelce bu harca bulayıp kızgın yağın içine koyacağım. Evet, hatta yağı size doğru çekip şu çıtırtıyı ben duymanızı istiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş kızartın. Hepsinde aynısını uygulayacağım. Şu cızırtıyı size yakından dinleteyim istiyorum. Şöyle. Evet, iyice kızarmasını, işte renginin e, ve kıtırlığının daha fazla olmasını istiyorsanız bayağı bir kızartın. Aynen bu şekilde. Hatta bakın şurası olmamış. Ben şimdi bunu böyle bir de bu tarafına çevireceğim. Ama şimdi zor çevireceğim için daha sonra çevireyim. Servis yapmak için tekrar bağlanacağım ben yine. Şöyle göstereyim. Benim karnabaharlarım kızardı. Renginin koyuluğu, yani şu e, koyuluk salça kullandığım için dışı kıtır, içi yumuşacık. Duyabildiğiniz sesi umarım. Dışı tamamen kıtır kıtır, içi yumuşacık, harika bir lezzet. Mutlaka deneyin diyorum. Ee, denerseniz afiyet olsun. Yaparsanız kolay gelsin. Lütfen videolarımı beğenin, kanalıma abone olun. Hoşça kalın.